Türkiye ile Libya arasındaki işbirliği derinleşiyor. Bu kapsamda pist, hangar ve onarılan Vatiye Askeri Hava Üssü'nün Türkiye'nin kullanımına verildiği ifade edilmektedir. Vatiye üssünde Hafter'e karşı harekatı başarıya ulaştıran SİHA ve hava savunma sistemleri mevzilendirilecek. Vatiye Hava Üssü ile birlikte Misrata Limanı'nın da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunulacağı ifade edilmektedir. Sosyal medyaya on üç Ağustos iki bin yirmi tarihinde yansıyan görüntülerde Misrata açıklarında Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait olduğu değerlendirilen Gabya sınıfı fırkateyn görülmektedir. Gabya sınıfı fırkateyn ile birlikte görüntülerde Sikorsky S yetmiş B Seahawk helikopteri de görülmektedir. Görüntüler Türkiye Cumhuriyeti'nin Misrata Limanı'na kurulacak deniz üssü için harekete geçtiği şekilde yorumlandı ve bölge kaynaklarınca da aynı yönde aktarımlarda bulunuldu. Bölge kaynaklarına göre Ankara-Trablus arasındaki askeri işbirliği bir üst safhaya taşınıyor. Altyapının onarıldığı Vatiye Askeri Hava Üssü'nün Türkiye'nin kullanımına verildiği, Vatiye Hava Üssü'ne Libya harekatını başarıya ulaştıran Türk Milli İHA ve SİHA sistemleri ile hava savunma sistemlerinin konuşlandırılacağı aktarılıyor. Hava araçlarıyla tahkim edilecek Vatiye ile birlikte bir adım da Akdeniz kıyısındaki liman kenti Misrata'da atılacak. Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye kuzeyindeki harekat konseptlerini Libya sahasına yansıtarak büyük bir başarı elde etti. Bunun yanında Türk ordusu Doğu Akdeniz kavgasının merkezindeki bölgede yürüttüğü operasyonlarda Suriye'den farklı olarak kara ve hava unsurları ile birlikte donanmayı da kullandı. Türk Silahlı Kuvvetleri Libya'da uyguladığı deniz, hava, kara müşterek harekat konsepti dahilinde Libya açıklarında deniz görev birliği bulundurdu. Muharip gemiler, keşif gözetleme gemileri, yardımcı gemiler denizden gelen tehditleri önledi. Lojistik hat kesintisiz işledi. Kara unsurlarına da radar sistemleri ve destek silahlarıyla katkı sunuldu. Doğu Akdeniz'de Yunanistan kışkırtıcılığındaki tırmanma da göz önüne alındığında Libya sahasında deniz kuvvetlerinin stratejik önemi bölgede Türk donanmasının varlığının devamını zorunlu kılıyor. Bu doğrultuda Misrata Limanı'nın daimi konuşlanma için deniz üssüne çevrilmesi düşünülüyor. Ayrıca Libya'da deniz sahalarından petrol çıkarma konusunda en büyük hisse de Türkiye'ye ait olacak. Bölgedeki sondaj faaliyetlerinin güvenliği için Türk gemilerinin varlığı zaruri görülüyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.